Hayat senin hayatın. İzin verme itilmesine, kederli teslimiyetin içine. Tetikte ol. Çıkış yolları vardır hep. Işık var bir yerde. Çok parlak olmayabilir ama def eder karanlığı. Tetikte ol. Karşına fırsatlar çıkacak. Fark et ve değerlendir onları. Ölümü yenemezsin ama yaşarken ölmeyi yenebilirsin kimi zaman. Ve sen öğrendikçe bunu yapmayı daha çok aydınlık olacak. Hayat senin hayatın. Tanı onu. Hala sahipken ona. Sen muhteşemsin. Mutlu ol. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Aksi halde başlama bile. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Bu arkadaşlarını kaybedeceğin anlamına gelebilir. Eşini, akrabalarını, işini ve hatta aklını bile. Bütün yolları dene. Bu 3-4 gün bir şey yemeyeceğin anlamına gelebilir. Bir bankın üzerinde donacağın anlamına da. Alay konusu olabilirsin. Dalga geçileceğin, yalnız kalacağın anlar da olacak. Yalnız kalmak bir nimettir. Diğerleri ise bunu ne kadar yapmak istediğine yönelik bir test. Dayanıklılığının testi. Reddedilmene ve en kötü ihtimallere rağmen yapacaksın. Ve bu hayallerinin ötesinde de olacak. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Buna benzer bir başka duygu yok. Yalnız kalacaksın ve ateşler içinde geçireceğin geceler olacak. Denemeye devam et. Dene. Başka bir yol kalmayana kadar denemeye devam et. Hayatını mükemmel olduğun o ana doğru taşı. Savaşmaya değecek tek şey bu.